Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin yapımını anlatacağım. Modelimin düzden görüntüsü bu şekildedir. Arkadan görüntüsü bu şekildedir. Modelim onun ve katlarından artı üç ilmekten oluşmaktadır. Modelimin yapımını anlatmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yaparak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim sesini açarsanız da memnun olurum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Arkadan herhangi bir lastik ya da zemin hazırlamayacağım için arkadan ilmeklerimi geldiği gibi ördüm. Modelimin kurumuna geçiyorum. Modelimin baştan ve sondan birer ilmeği kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Şimdi modelimi kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. dört ilmek düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ördüm arkadaşlar. İpimi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Artı kenar ilmeğim. Burada arkadaşlar iki, iki tane e, tersin arası yedi tane düz olacak ve e, modeli ne olarak hani hırka, kazak olarak ne, ne e, olarak başlayacak olursanız olun, baştan ve sondan kenar ilmeklerinden sonra dörder tane düz olacak arkadaşlar. Modelimin tersindeyim. Modelimin tersinde hiçbir şey yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimin tersinden bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geldim. Modelimin düzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. Burada ilk başta üç tane ters yapmıştık ya arkadaşlar. Şimdi bunu birer tane sağından solundan alarak beş ilmeğe çıkaracağız. Yani üç düz ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş. beş ters yaptım. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Burada yedi tane yapmıştık ya arkadaşlar ilk başlangıçta. Şimdi birer tane ilmeklerimiz bu ters oldu, örmüş olduğumuz ilmeğe katılıyor. beş düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. İpim önde. bir, iki, üç tane düz ördüm. Kenar ilmeğim. Modelimin tersindeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Evet, modelimin düzüne geldim. Arkadan bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi öne aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi tekrar kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm, ters ördüm. İpim önde. bir, iki, üç tane düz ördüm. Buradaki yedi tane ilmeğimiz üçe düştü arkadaşlar. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. İpim kendimden tarafa. iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafta. bir, iki tane düz ördüm. Kenar ilmeğim. Arkadan bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadan bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geldim. Modelimin düzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpim kendimden tarafa. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafa aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpim benden tarafa. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafta, bir ilmek düz ördüm. yedi tane başlamış olduğumuz düz ilmekler bir bire düştü. İpim benden tarafa. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafta. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpim benden tarafta bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafta bir tane düz ördüm, kenar ilmeğim. Arkadan bütün ilmekleri ters olarak örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin düzündeyim. Şimdi burada arkadaşlar bir sıra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin arkasından bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Modelimin düzüne geldiğimde bir sıra daha düz öreceğim. Yani toplam e, iki kere iki sıra düz örmüş olacağım. İki sıra ters. Toplam dört sıra örüp örmüş örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Toplam dört sıra ördüm. iki sıra iki kere düz ördüm. iki kere ters ördüm. Toplam dört sıra ördüm. Şimdi modelimi bir model çıkardım. Tekrar model kuracağım. Ee, şurada bunu söyle, şunu söylemek istiyorum. Bu iki model arasındaki bu dört sıra örmüştük ya arkadaşlar. İsterseniz bunu daha da fazla yapabilirsiniz ya da iki sırada da bırakabilirsiniz. Ama iki sıra örüp gelirseniz çok sık olur. Şöyle arkadaşlar dört sıra. Şimdi modeli tekrar kuruyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. İpim benden tarafta bir, iki, üç. İpim önde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ördüm. İpim benden tarafta üç tane ters ördüm. İpim arkada bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğim. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örerek geliyorum. Modelimin düzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
bir, iki, üç düz ördüm. İpim benden tarafa bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. İpim ön tarafta bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpim benden tarafta bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. İpim ön tarafta bir, iki, üç tane düz ördüm. Kenar ilmeğim. Arkadan bütün ilmekleri ters olarak örüp geliyorum. Modelimin düzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane düz ördüm. İpimi ben kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpi öne aldım. Bir tane düz ördüm. İpi tekrar kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafta. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpim benden tarafta. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim arka tarafta, bir düz ördüm. Kendimden tarafta bir, iki, üç tane ters ördüm. İpim ön tarafta bir, iki tane ters düz ördüm. Kenar ilmeğim. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örerek geliyorum arkadaşlar. Modelimin düzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpim kendimden tarafta bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Bir tane düz ördüm. Kendimden tarafa aldım ipi. bir, iki, üç tane ters ördüm. İpi, ipimi ön tarafa aldım. bir, iki, üç tane düz ördüm. Kendimden taraf aldım. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğim. Arkadan bütün ilmeklerimi ters örerek geliyorum. Modelimin düz tarafındayım. Şimdi burada arkadaşlar bütün ilmeklerimi burada yapmış olduğum iki kere düz öreceğim. Düzden arkadan iki kere ters örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, toplam dört sıra örüp geldim. Modelimiz bu şekilde ilerlemektedir. Şöyle koyayım. Modelimiz budur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olmuşumdur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.